Event News YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Deniz Gök ile İşin Ehli programımızda bugünkü konuğumuz Mehmet Uzunağca. Nasılsınız?
Çok teşekkürler. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Ben deyim. Çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz tekrardan.
Hoş bulduk.
Mehmet Uzunağca kimdir? Kendinizden kısaca bahseder misiniz?
Tabii bahsedeyim. altı Mayıs bin dokuz yüz seksen beş Beykoz doğumluyum. İstanbul'da doğdum, büyüdüm. Ee, Setup Catering firmasının sahibi olarak devam ediyorum şu an hayatıma.
Setup Catering nasıl doğdu? Bu markanın hikayesini bize anlatabilir misiniz?
Valla sektöre iki bin yılında girdim ama Setup Catering'in doğuşu iki bin on üç yılında oldu. O da iki bin ve iki bin on üç yılları arasında, e, çeşitli pozisyonlarda yine catering firmalarında çalıştım. Önde gelen catering firmalarında. E, baktık patronlara yara-, yaranamıyoruz. Dedik ki kendi şirketimizi artık kuralım, ayaklarımızın üstünde duralım. iki bin on üç yılında doğduk. iki bin on üç yılından bu yana da düzenli bir şekilde büyüyerek devam ediyoruz. Halen daha, e, hizmete, sektöre hizmet vermeye devam ediyoruz.
Ee, peki Setup Catering'i özel ve tercih edilen bir marka yapan unsurlar nelerdir?
Yani şöyle, biz, e, doğru bildiğimiz yoldan şaşmadık. Her şeyden öncesi kalite. Yani gıda işi yapıyorsunuz, kaliteden vazgeçmemeniz lazım. Ucuz, fiyatı düşük ürünlerden kaçmanız lazım. Çalıştırdığınız ekip arkadaşlarınızla öncelikle arkadaş olmanız lazım ve onların organizasyonlarda güler yüzle hizmet etmesi lazım. Her şeyden öte biz tüm müşterilerimizle, e, dost gibiyiz. Tedarikçilerimizle de dostuz, müşterilerimizle de dostuz. Bunu başarabiliyorsanız zaten başarısız olma gibi bir imkanınız yok.
Bir etkinlik için catering hizmetleri planlarken hangi unsurlara dikkat ediyorsunuz? Hangi yönlerde planlamalar yapıyorsunuz?
Şimdi bizim etkinlik kısmımız, e, biraz çetrefilli. Önce müşterilerimize bir teklif formatımız var.
Hı hı.
Bize talep, teklif gelir, talep gelir. İşin yeri, saati, saat aralıkları vesaire gibi. Ve içeriğin ne olduğunu biz aslında müşterimizi dinler. İçerik neyse tam olarak müşteriyi anlar. Ona göre teklifimizi hazırlarız. Yani menülerimizi hazırlarız. Akabinde müşterimize göndeririz. Müşterimiz bazı değişiklikler yapmak ister ya da müşterimizi çok iyi anlamışızdır. E, direkt onaylar, konfirme geçer. Bunun bir imza kaşe tarafı oluyor. Onlar geçtikten sonra takvimi alıyoruz. E, etkinliğimizi programa almış oluyor.
Kurumsal etkinliklerde markanızı ön plana çıkarabilmek için e, nasıl bir strateji izliyorsunuz?
Biz öncelikle zaten çeşitli sosyal medya mecralarında zaten varız. E, güçlü bir şekilde varız.
Hı hı.
Onun haricinde, e, AYMAS Derneği'ne üyeyiz. Bizim sektörümüzle alakalı AYMAS Derneği'nde varız.
E, Ace of Mice etkinliklerine sürekli katılıyoruz, katılımcı da oluyoruz, ziyaretçi de oluyoruz. E, akabinde onların yapmış olduğu birçok etkinliğin sponsoru da olduk. E, bu şekilde marka değerimizi ön plana çıkartıyoruz. Ve en önemlisi biz Teoder Derneği'nin yönetim kurulundayız ve, ve biz bu derneği pandemi zamanında kurduk. Kurma amacımız da aslında çok kısa hemen oradan da bir özet geçeyim size. Kurma amacımız da pandemide biz çeşitli yollarla devlete başvuru yaptık. Herhangi bir cevap alamayınca devlet bize dedi ki siz kimsiniz? Yani sektör olarak kimsiniz, nesiniz? Ee, biz bununla alakalı bir dernek kurduk. Tüm Etkinlikler ve Organizasyoncular Derneği ve biz bunu federasyona e, çevirdik. Sonrasında büyütüp federasyon yaptık. Oranın da yönetim kurulundayım aynı zamanda.
Büyük etkinliklerde sunumlardan, yemeklerin düzenlerine kadar müşteri memnuniyetine olan kısmı bize biraz anlatabilir misiniz?
Ya aslında A'dan Z'ye her kısmında dikkat etmek zorundasınız. Yani teklif formatından verdiğiniz tekliften sonrasında ya çok kademeli bir aşama catering. Önce iş onaylanır, sonra işi e, programı alırsınız, üretim yapılır, malzeme hazırlanır, yüklenir. Oraya gidersiniz, kurarsınız, kurduktan sonra hizmete başlarsınız, toplar gelirsiniz. Yani bunu aslında örnekleyecek olursak bir teknik direktör gibi düşünün. Hani bütün sahadaki ekip arkadaşlarınızı yayıyorsunuz, siz onları idare ediyorsunuz ya da e, nasıl diyeyim böyle bir müzik organizasyonunda böyle sahnede şefler vardır ya böyle ellerinde evet, orkestra şefi gibi düşünebilirsiniz.
Evet, orkestrayı kontrol ederler.
A'dan Z'ye her şey önemli. Yani müşteriyle nasıl konuşacağınız, ürünü nasıl servis edeceğiniz, içeceklerin soğutulması, buzlanması, o ürünleri garsonlar gezdirirken müşterilerin önüne, üzerlerine dökmemesi vesaire gibi çok ince detaylar var. Zor, çetrefilli ama artık alıştık diyelim.
Şunu da çok merak ediyorum. Şimdi e, düğün organizasyonları ile ilgili bir soru olacak ama catering'i de içeriyor. E, bildiğim kadarıyla eşinizin de organizasyon firması var.
Evet.
Tabak sunumu hazırlayacaksınız. Çok ilginç bir tasarım istiyorlar mı sizden?
Tabii yani çeşit çeşit yani klasik ürün isteyen de var, dünya mutfağından isteyen de var, Fransız mutfağı isteyen de var.
Sunum. En çok mesela neye dikkat ediyorlar?
Ağırlıklı Türk mutfağı. Yani biz de zaten bunu öneriyoruz. Çünkü gelen gelin damat hani Fransız mutfağından bir ürün isteyebilir ama davetlilerin geneli e, Türk toplumu. Yani dolayısıyla biz yenilemeyecek bir ürünü servis etmek istemiyoruz.
Tabii.
Genellikle diyoruz ki biz bu ürünleri verelim. Tüm Türk toplumunun damak tadına uyabilecek lezzetler. En azından tabaklar boş gelsin. Aksi takdirde koymuş olduğunuz bir ürün hiçbir şekilde yenmeden geri gelebiliyor. O da ne demek? Zarar, ziyan, çöp demek.
Tabii tabii.
E, burada hem gelin damadın tabii e, biz kesesini düşünmek zorundayız.
Ne çok bol kepçe olsun ne de az.
Yani onlar bizim aynı zamanda biz onları dost gibi görüyoruz. Onların kesesi bizim kesemiz. Onların da menfaatlerini korumak zorundayız. Dolayısıyla doğruya yönlendirmeye çalışıyoruz.
Şimdi e, catering hizmetleri hemen hemen sürekli güncellenmek zorunda ve e, günümüzde de hep yenilikler ekleniyor. Bu yeniliklerden de kısaca bahseder misiniz? Neler değişti?
Bahsedelim ya, o konuda ben e, şahsen hastalığım var. Ekipman yatırımı <laughs> hastalığım var.
E, sürekli yeni trendler neyse, ben bu senenin trendi taş, hop hemen taşa geçiyoruz, yatırım yapıyoruz.
Eyvah eyvah.
Bu sene gümüş diyoruz, gümüşe geçiyoruz. Bu sene ahşap vesaire. Onun haricinde bizim bir Ar-Ge şefimiz de var. Sağ olsun her sene biz iki bin yirmi ikide, iki bin yirmi üçte, iki bin yirmi dörtte bir sonraki senenin hangi ürünlerini kullanacağımızı, menülerimizi, resimlerimizi vesairelerimizi yapıp bir sonraki senenin menülerini hazırlamış oluyoruz. Yani deli gibi her sene hani bir ürünü yaptık, on sene o ürünü kullanmıyoruz.
Hmm.
Her sene bizim, e, bütün ürünlerimiz değişiyor, menülerimiz değişiyor. Ekipmanlarımız, <laughs> son ekipmanlarımız da değişiyor.
E, gençlere yönelik bir soru sormak istiyorum. Mesela e, gastronomi bölümü okumuş bir kişi catering hizmetlerinden ilerlemek istedi.
Evet.
Buradan onlara söylemek istediğiniz öneri ve tavsiyeleriniz var mı?
Var. Girmesinler.
<laughs>
<laughs> İşte, işte, asla girmeyin.
Kimse etkinlik yapmasın. <laughs>
E, ben tek olmak istiyorum. <laughs> Bu tamamen işin şakası.
Tek de olamazsınız ama şimdi.
Ee, şöyle esprisine tabii ki, yani o şenlendirelim diye ortalığı birazcık şey yaptım. Ee, e, bu işi aşkla yapmaları lazım.
Teşekkürler.
Gelecek arkadaşlarımızın bu işi aşkla yapmazlarsa çok zor bir e, etkinlik dalı.
Kesinlikle.
Yani severek yaparlarsa, e, destek isterlerse, biz artık sektörün abisi olma e, evrelerine artık yavaş yavaş erişiyoruz. Bu arada catering olarak etrafımızdan, çevremizden sadece hani yeni nesil gençler değil, kim olursa olsun bizden herhangi bir destek, yardım istediklerinde biz onu rakip gibi değil, tamamen dost gibi görüp elinden tutup nasıl yardımcı olabiliriz onun peşine düşüyoruz. Bu şekilde bakıyoruz. Bakış açımız bu şekilde.
Çok güzel cevaplar verdiniz. Çok teşekkür ediyorum. Son olarak bir sorum daha var.
Ben teşekkür ederim.
Gelecekte Setup Catering'i nerede görüyorsunuz? Hangi projelerde yer almak istiyorsunuz?
Setup Catering olarak catering dalında aslında istediğimiz yerdeyiz. Ama akabinde bizim sektörümüzle bağımlı e, bizim bir e, tur teknesi alma hayalimiz var.
Oo.
Düğün mekanı açmak hayalimiz var. Bu sene aradık ama aklımızdaki bir düğün mekanını maalesef bulamadık. Haricinde bir restoran düşüncemiz var. Ve en sonunda tek hayalim çiftlik. Yani hem cateringle alakalı kendi hayvanlarımızı istiyorum ki kendimiz büyütelim. Yani organik e, tarım da yapmak istiyoruz. Bunlar tabii ki hayal, gerçekleşir mi bilmiyorum. Gerçekleştirebileceklerimiz var. Belki hayalde kalacaklar var ama e, niyetimiz bu şekilde.
Sürpriz sorulardan bir tanesini çekmenizi istiyorum. Sağ mı sol mu?
Sağ seçeyim.
Buyurun.
Bu işin en büyük avantajı ve dezavantajı nedir? E, bu işin en büyük avantajı hem işi yaparken keyif alıyorsunuz, hem bir gün İstanbul'dasınız, bir gün Adana'dasınız, bir gün Diyarbakır'a gidebiliyorsunuz ve birçok insan tanıyabiliyorsunuz. Yani keşfedebiliyorsunuz.
Dezavantajı nedir kısmına geldiğinizde en büyük e, biz dezavantajı pandemide gördük. Yani e, çok ciddi bir sıkıntı yaşadık ve maalesef biliyorsunuz biz turizm ve eğlence sektörüyüz. Pan- İlk biz kapandık, en son biz açıldık.
İlk önce onlar zarar gördü zaten.
E, dolayısıyla e, yaklaşık on sekiz on dokuz tane personelimiz var ve biz kimseyi işten çıkarmak gibi bir durumumuz söz konusu olmadı. Onları başımızla <laughs> beraber e, pandemi döneminde de arkadaşlarımıza sahip çıkmaya çalıştık. Dezavantaj olarak e, maddi açıdan çok dezavantajını gördük ama çok şükür yine toparladık, devam ediyoruz. Sektördeyiz, varız. Avantajı birçok insan tanıyorsunuz, birçok insanla sohbet muhabbet ediyorsunuz. Her gün farklı bir organizasyon, farklı bir yer. Sıkılmak gibi bir durumunuz yok. Her gün çünkü farklı bir etkinlik, farklı bir konsept, farklı bir menü, farklı insanlar. En büyük avantajı bu diyebilirim.
Çok teşekkür ediyorum programıma katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
E, ilerleyen günlerde tekrar e, karşılaşmak üzere.
İnşallah. Çok teşekkürler. Sağ olun.